Merhaba arkadaşlar. SKOR HANESİ kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra taktik videosuyla yine karşınızdayız. Artı 6 gol taktiğini sizlere bugün sunacağım. Hangi oran aralığında artı 6 gol bahsini alabiliriz? Onları sizlere göstereceğim. Yarınki maç, yani gece yarısını geçtiği için bugün Astrovian ve Ostrava maçına, Banik Ostrava maçına sizlere maç başlamadan önce sun videosunu çekiyorum. Maçın gidişatına göre göreceğiz bakalım sonuç ne olacak. Bizim burada bu oran aralığına göre artı 6 gol gelmesi lazım. Siz de videoyu izleyen arkadaşlar ufaktan bahisleri alsın. Beklemede kalsın arkadaşlar. Artı 6 gol taktiği oran aralığı değişti ve bakılacak yerler değişti. Onu sizlere sunacağım. En sonki videoda iyi başarı elde ettik. Kazanan arkadaşlarımız var. Değerlendiren arkadaşlarımız var. Artık böyle taktik videolarını ağırlık vereceğiz. Daha çok taktik videoları paylaşacağız. Birlikte kazanacağız arkadaşlar. Maça geçmeden önce sizlere VIP kanalımdan bahsedeceğim. SKOR HANESİ canlı bahis olarak ücretsiz Telegram kanalımız ve VIP kanalımız mevcut. Ücretsiz Telegram kanalımızda 337 kişiyiz. Buraya katılmak isteyen arkadaşlar varsa videonun altındaki Telegram linkinden buraya ulaşabilirler. En son burada gördüğünüz gibi bugünkü bahislerimiz Paris Saint Germain Tottenham maçına ilk yarı 3.5 üst korner verdik. Dakika 36'da 2.83 orandan VIP kanalımıza özel 2.83 orandan bahsimiz kazandı arkadaşlar. Yine VIP kanalımıza özel Dinamo Moskova Krasnodar maçına ilk yarı 3.5 üst kasa bahsimizi paylaştık. Bahsimiz rahat bir şekilde kazandı. Yine Moskova Krasnodar maçına ilk yarı 1.5 üst ücretsiz Telegram kanalımızdan, yani buradan açık bir şekilde paylaştık. 2.26 orandan bahsimiz kazandı. Gördüğünüz gibi dakika 32'de verdik. Dakika 40'ta bahsimiz geldi arkadaşlar. Başakşehir maçına yine gördüğünüz gibi maç başında ilk yarı 2 gol bekliyoruz dedik. Rahat gelecektir ve 1-1 dakika 40 bahsimiz yine kazandı. Bunu da ücretsiz Telegram kanalımızdan açık bir şekilde paylaştık. Gördüğünüz gibi dünkü maçlarımız 3.05 orandan VIP grubumuza özel ikili kombinimiz kazandı. Inter maçı ilk yarı 1.5 üst. Yine VIP grubumuza özel 2 orandan bahsimiz kazandı. Benfica Nice maçına ilk yarı 4.5 üst korner. İkinci günün ikinci kasa bahsimiz kazandı. Fenerbahçe Feyenoord maçına VIP grubumuza özel Fred gol atar dedik. Oyuncu bahsimiz 6.06 orandan kazandı arkadaşlar. Benfica Nice maçına gördüğünüz gibi maç başında paylaştık. Yine Fenerbahçe Feyenoord maçına ücretsiz bir şekilde bunu buradan paylaştık. İlk yarı 1 ve 1.5 üst dedik. 3.22 orandan bahsimiz kazandı arkadaşlar. Yine Fenerbahçe Feyenoord maçına golü yedikten sonra hemen Fenerbahçe'nin golünü aldık. VIP grubumuza özel 4.35 orandan yine bahsimiz kazandı arkadaşlar. Ve günün kasa bahsi ücretsiz Telegram kanalımızda açık bir şekilde bunu da paylaştık. 2 orandan bahsimiz kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahislerimiz bu şekilde.
Kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz. Siz de aramıza katılmak isterseniz videonun altındaki Telegram linkinden buraya ücretsiz şekilde ulaşabilirsiniz. VIP kanalımız için de bilgi almak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Instagram linkinden mesaj atıp bizlere bilgi alabilirler. Şimdi taktik videomuza geçelim. İyice dinleyin, videoyu ileri sarmayın. Öncelikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. Yorumlarımızı esirgemeyelim arkadaşlar. Hangi taktik videolarını, hangi taktikleri istiyorsanız videonun altında bizlere belirtin. Ona göre biz de videolarımızı ona göre şekillendirip ona göre çekelim arkadaşlar. Şimdi Austria Wien Banik Ostrava maçı, maç başlamadan önce size bu oranı sizlere sunacağım. Denemesi yapıldı. İyi başarı elde ettik. %90 üstünde yine başarı oranımız var. Yarınki maçı, Perşembe günkü maça, maç başlamadan zaten videoyu yayınlayacağım. Gören arkadaşlar, izleyebilen arkadaşlar varsa deneyebilirler. Cüzi bir miktarda denemesini yapsınlar. Şimdi burada ilk bakacağımız yer ilk yarı sonucu ve karşı gol var. İlk yarı karşı gol var. Bakacağımız yer arkadaşlar. İlk yarı 2 ve KG var. 22.40 22.80 oran arası olması lazım. Maçın başlamasına son 10 dakika 5 dakika kala bu oranı yakaladığımız takdirde ikinci bakacağımız yeri de size göstereceğim. İlk bakacağımız yer dediğim gibi maçın son 10 dakikası 5 dakikası kala başlamasına ilk yarı 2 ve karşı gol var oranı 22.40 ve 22.80 oran orası olması lazım. Gördüğünüz gibi burada oran ilk yarı 2 22.60 gösteriyor. Maçın başlamasına yakında bu orana bakacağız. Ona göre şekillenmesini yapacağız arkadaşlar. Onun değişeceğini düşünmüyoruz. 22 80'e kadar zar zor belki çıkabilir. Yine de takip edip ona göre bahislerimizi yapacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ilk yarı 2 ve KG var. 22.60 oran. İkinci bakacağımız yer iki yarıda 1.5 üst oran arkadaşlar. Bu çok önemli. Dediğim gibi ilk bakacağımız yer ilk yarı KG, ilk yarı 2 ve karşı gol var. Oranı 22.40 ve 22.80 oran arası olması lazım. İkinci bakacağımız yer iki yarıda 1.5 üst 3.40 ve 3.80 oran arası olması lazım arkadaşlar. Buraya da dikkat etmeniz lazım. İkisini de böyle yakaladığınız takdirde artı 6 gol bahsini deneyebilirsiniz, alabilirsiniz. Oran da 8 oran civarı oluyor bu oranlar açıldığında. Bu oranlar böyle verildiğinde genelde artı 6 gol oranı 8 oran falan oluyor ortalama. 8-9 oran oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bir oran. Haftada 1-2 maç böyle yakalarsanız iyi kazançlar elde edersiniz. Dediğim gibi İlk bakacağımız yer ilk yarı sonucu 2 ve karşı gol var 22.40 ve 22.80 oran arası olması lazım. İkinci bakacağımız yerde 2 yarıda 1.5 üst 3.40 ve 3.80 oran orası olması lazım. Bunları yakaladığınız takdirde artı 6 gol bahsini rahat bir şekilde alabilirsiniz. Taktiğimiz bu şekilde, oran aralığımız bu şekilde. Yakında 3.5 üst, ilk yarı 1.5 üst taktiklerimiz gelecek. Sistem 2'de sistem bahislerimiz gelecek arkadaşlar. İlk yarı karşı gol var bahisimiz ve size sunduğum 4.5 üst bahisimiz, taktiğimiz sizinle sunacağız. Videomuzu beğenelim, kanalımıza abone olalım. Ücretsiz Telegram kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza ulaşabilirler. VIP grubumuz için bilgi almak isteyen arkadaşlar da videonun altındaki Instagram linkinden mesaj atıp bilgi alabilirler. Oran taktiğimiz bu şekilde. Bizleri takip edin. Taktiklerimizi kaçırmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.